Malazgirt Harbi bin yetmiş bir. Bizans ordusunun merkezinde İmparator Diyojen, sol kanatta bir Yanus, sağ kanatta Alyatis bulunuyordu. Selçuklu ordusunun merkezinde Alparslan, sağ kanatta Süleyman Şah, sol kanatta Afşin Bey, arkada bekleyen birlik ise Artuk Bey'di. Savaş Cuma namazı sonrası Sultan Alparslan'ın hücum emriyle başlar. Buna karşılık İmparator Diyojen hücum emri verir. Yaklaşık bir saatlik çatışmadan sonra Sultan Alparslan geri çekilme emri verir. Sultan Alparslan'ın geri çekildiğini gören Diyojen bütün ordusuna Alparslan'ın üzerine yürümesini emreder. Aslında Alparslan'ın geri çekilmesi gerçek bir geri çekilme değildi. Ordusuna dur emri veren Alparslan bütün askerlerinin Diyojen üzerine gitmesini istedi. Bunun üzerine sağ kanattan Süleyman Şah, sol kanattan Afşin Bey Bizans ordusunun üzerine gitti. Bizans, Bizans'ın içindeki bazı askerler taraf değiştirerek Alparslan'ın Alparslan'a geçtiler. Ardından Artuk Bey Bizans'ın arkasından dolanmıştı. Bizans çok zor durumdaydı. O gün orada tam yüz yirmi üç bin Bizanslı ölmüş, öldü. Böylece Anadolu'nun kapıları Selçuklu'ya açıldı.